Merhaba. Alex, ne yapıyorsun dostum?
Merhaba King Polis. İyi dostum.
Bugün
Oh, patronun adamları arkamızda.
patron.
Patron da var. Çabuk kaçmalıyız.
Kaçarız biz bu patrondan. Nasıl bizi bulmuş olabilir?
Bilmiyorum. Hayır, kaza yapacağız.
Olamaz. Aa!
Hayır. Hayır.
Aa!
Yakalandık King Polis.
Kaç. Hala umut vardı. Silahımı alıp o patronun işini bitireceğim. Patron.
King Polis neredesin?
Buradayım dostum. Patron.
Patron nerede?
Burada. Patron bizi affet.
Kaldırın ellerinizi.
Hayır, patron.
Kaldı. Patron tamam. Patron tamam.
Patron.
Geçin arabaya.
Tamam. Arabaya nasıl bineceğiz? Yamuk araba.
Maalesef geçemeyiz patron. Hayır. Hadi King Polis, kaçmamız gerek.
Bin arabaya. Arabasına binemeyiz onun. Tofaş atla.
Hayır, Tofaşımıza binmemiz gerek. Hala yaralı, kaçmalıyız.
Koş. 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 Koş.
Koş, koş.
Patron bayıldı değil mi? Ölmedi.
Evet.
Birazdan kalkar.
Hayır, geri geliyor, geri geliyor.
Patron kalktı. Kaç. Kaç.
Kaçmayın.
Yürüyerek yetişemez bize. Patron nerede?
Hayır, hayır, ulan olamaz. Alet attık. Mecbur patronu öldürmeliyiz King Polis.
Araba bozuldu. Ki
Saklan, King Polis saklan. King Polis saklan.
arabamız bozuldu. Tamam.
Patron daha gelmedi. Demek patron izimizi kaybetti. Hayır King Polis, çabuk geç. Patronumuz drift atıyor.
Patron.
Hayır. Patron elleri kaldır. Patronumuz ellerini kaldır.
Yapmayın.
Tamam.
Patronumuzda şimdi zırh vardır. O kodu da bir kapasın.
Evet.
Patron, sen neden biz bir adam kaçırdık diye bizi kovalıyorsun?
Evet, isteyerek olmadı.
Evet.
Adamın bıçağı varmış.
Olabilir.
Burada seni öldürmem gerek.
Bak, mafya babasını yakalamamızda...
Burada seni öldürmem gerek.
Hayır.
Hayır.
Mafya babasını yakalamamızda yardım edersen seni öldürmeyiz.
Evet.
Tamam, yapacağım.
Yardım edecek misin?
Tamam o zaman ellerini indirebilirsin. Mafya babasını öldürmesine yardım edecekmiş.
Ellerini indir. Artık senin patronun biziz.
Evet.
Tamam.
Dediklerimizi yapacaksın.
Şimdi bize bakayım lüks bir araba getir çabuk. Üçümüzün de binebileceği.
Evet. Çabuk bize lüks bir araba getir.
O kadar lüks olsun ki.
Şimdi mafya babasına gideceğiz.
Heh şöyle. Radyoyu kapat radyoyu.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Dora tarif etsin.
Evet. Gidiyoruz dümdüz. Buradan sonra
Kafana sıkarım eğer bir yanlış hareket yapmayı planlarsan.
evet. Bir yanlış harekette kafana sıkarım.
Evet.
Bir daha sola git.
Tamam.
Git git git. Git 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 sağa gir.
Burası mı?
Yukarıdan aynen git git git. İşte mafya babası gizlenmek için evi orada. Gidelim. Bakalım orada mı?
Haydi bakalım.
Hey mafya babası, biz geldik. Aç kapıyı.
Mafya babası.
Aç kapıyı.
Hey, mafya babası burada değil arkadaşlar.
Evet, mafya babası ev değiştirmiş gizlenmek için. Çabuk arabaya binin. King Polis, sen patronuna arkaya bin diyecektim ama patron hızlı davranıp öne gitti. Hemen gidelim.
Bir şey olmaz. Haydi.
Evet, evini bulduk sanırım.
Bulduk.
Evet, mafya babasının evi burası. Hatırlıyorum.
Sen gelmiyorsun. Burada bekleyeceksin.
Tamam.
Biz senin patronunuz.
Sen dışarıda bekle King Polis.
Tamam.
Ben onu tanıyorum.
Bu patron her an kaçabilir. Kaçmıyor değil mi patron?
Evet, sen patronla bekle.
Patron kalk, kalk. Kalk yerden. Kaçma sakın.
Tamam.
Kaçarsan silah kafana indiririm. Aa, aa, patron kaçıyor.
Evet, mafya babasını buldum. King Polis, çabuk buraya gel.
Patron kaçıyor.
Çabuk buraya gel.
Patron kaçıyor. Patron kaçıyor.
Patronun kafasına sık.
Kaçtı, arabayı aldı, kaçıyor patron.
Tamam King Polis, sen buraya gel.
Hayır, patronu yakalamaya gidiyorum.
Tamam, yakalamaya git. Ben de o sırada mafya babasının evinde nöbet tutacağım.
Biz çok beceriksiziz dostum. Elimizde ne varsa kaçıyor.
O kaçmasın.
Orada. Düz gitsene salak araba.
Kaçmam gerek.
Eyvah.
Evet, King Polis benim mafya olduğumu bilmiyor.
Arabasını buraya bırakmış.
King Polis'e gelince çok büyük sürpriz yapacağım ona.
Arabayı buraya. Olamaz. Nereye gitti bu patron? Patron tamam, sana bir şey yapmayacağız. Merak etme.
Evet patron, geri dön.
Kaçma. Böyle yaparsan sen parasız kalacaksın böyle yaparsan. Gel.
Evet.
Tamam, geliyorum.
Patron. Arabanı bıraktığın yere gel. Ben oradayım.
King Polis benim mafya olduğumu bilmiyor ama gelince çok büyük bir sürpriz yap. Hem patronu hem de onu öldürecek.
Patron. Tamam dostum gel, sana bir zarar vermeyeceğiz. Arabana bineyim. Michael'ın evine doğru gidelim. Mafyanın.
Tamam.
Radyoyu kapat, videodayız.
Şu eve gireceğiz. Gel birlikte girelim dostum.
Hadi girelim.
Al silahını eline.
Hop durun bakalım patron. King polis çabuk o silahını bırak.
Kaldır.
King polis bırak o silahı.
Nasıl? Tamam bırakıyorum, bekle. Bıraktım. Ne yapacaksın bana?
Patronunu geberttim. İçeri geç.
Tamam geçiyorum. Yapma bir şey bana.
Yıllardır içinizdeydim. Ama mafya babası olduğumu hiç kimse bilmiyordu. Beni takip et. Düş önüme.
Hani sen yeni başlamıştın, beni kandırdın.
Evet. Çünkü sen çok iyi bir polissin. Beceriksiz olduğunu bilmiyorum. O adamda sadece silah vardı. O yüzden seni kaçırdım. Başıma bela olma diye. Geç. Geç önüme. Geç.
Ne yapacaksın peki?
Gir eve. Gir eve.
Bana peki ne yapacaksın?
Orasını sonra görürüz. Kaldır elini.
Pardon, tamam pardon.
Geç salona.
Kaldırdım.
Geç. Geç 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 geç. Çök çök.
Bana bir şey yapma.
Aslında patronun benim mafya olduğumu biliyordu değil mi? Söyle.
Nasıl? Ben bilmiyordum.
Patronun sana söylemedi mi?
Söylemedi.
Patronunla işbirliği yapıyorduk biz.
Ne?
Ha ha ha.
Peki sen niye onu öldürdün? Aa.
Evet, <laughs> seni de öldürdüm. Ha ha ha. İşte bu kadar kolaysınız.